Merhaba arkadaşlar, Kozmik Edebiyat kanalına hoş geldiniz. Kanalımda şairlerle ve yazarlarla ilgili ilginç anılara, hatıralara yer vereceğim. Hem siyasi hem edebi birçok yazarın yaşadığı anı, hatıra e, bu kanalda sizlerle buluşacak. Mesela Mina Urgan'ın soy ismi nereden gelmiş? Örneğin e, Yahya Kemal hangi paşa tarafından e, rahatsız edilmiş ve gözaltına alınmış? Ve Yahya Kemal ile Tevfik Fikret arasında nasıl bir ilişki var? Süleyman Nazif neden Tevfik Fikret'i ya da Tevfik Fikret neden Süleyman Nazif'i sevmiyor gibi birçok konuya e, derslerde görmeyeceğiniz, göremeyeceğiniz, hocalarınızın, öğretmenlerinizin size anlatmayacağı, belki de anlatamayacağı konulara burada yer vereceğim. Aslında düşüncem şu, bir nebze e, A Y T'ye hazırlanan öğrencilere e, hafıza tekniklerini kullanarak, e, yani hikaye tarzı bir anlatımla öğrenciye edebi bazı mevzuların, konuların akılda kalmasını sağlayıcı e, hikayeler anlatmak. Amacım bu. Hem bir taraftan da edebi, edebiyatımızın zevkli yönünü göstermek ve edebiyatçılarımızın, şair ve yazarlarımızın onların da birer insan olduğunu, insani yönden olduğunu göstermek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. İyi günler dilerim.